Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir model çalışıyorum. İnşallah bununla da hırka yapacağım. Şöyle bir yakından göstereyim. Baklavayı andıran bir model. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Şöyle yine iki ön ve arka bütün çalışıyorum. Göstereyim, bedeninizin tamamı şeklinde zincir çektikten sonra zincir üzerine kurduğumuz bir model. Daha sonrasında kol altına kadar dümdüz örüyoruz. Önleri ve arkaları ayırdıktan sonra şu şekilde iki önümüzü arkamızı ayrı ayrı örüp kol evini oluşturduktan sonra omuzlardan birleştiriyoruz. Şimdi tekrar şöyle bir göstereyim. Çok güzel, buharlama yapmadım. O yüzden bir parça böyle iç içine duruyor olabilir. En son sırtını bitirdikten sonra şekli bozulmasın diye komplesini buharlayacağım çünkü. O yüzden videonun ileriki dakikalarında inşallah daha net görünecek modelimiz. Şöyle yapımı çok kolay, karışık gibi görünüyor ama tekniğini oturtturduktan sonrası çok kolay. Şimdi bu kadar büyük bir parça başlamadan önce mutlaka tavsiye ediyorum. Küçük bir parça üzerinden çalışıp daha sonra beden ölçünüze göre zincir çekip başlayalım. Beden ölçüsü çok soruluyor. Bunu da hemen söylemek istiyorum. Hemen ipimi de göstermek istiyorum. Koton iplik kullanıyorum. Şu şekilde siz de dilediğiniz iplikle çok rahat örebilirsiniz. Evet, ip kalınlığınıza göre de tığınızı ayarlayabilirsiniz. Ben 3 mm tığ kullandım. Örgümüze dediğim gibi zincir çekerek başlıyoruz. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Evet. Son zincirden tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımın başını iki kere doluyorum. Tuttuğum zincirin içine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını bir kere doladım. Dibinden değil, şu iki kanattan ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çekiyorum.
Tığımın başını bir kere doladım. Aynı yerden yine ilmeğimi alıyorum. İlkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak bir trabzan daha yaptım. Şöyle küçük bir yelpazem oldu. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını ilk iki kere doladım. Alttan sayıyorum zincirlerimi. 1, 2. Üçüncüsünün içinden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift alıyorum ve bekletiyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift aldım. Bekletiyorum. Tığımın başını doladım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift aldım. Şimdi tığımda 2, 4, 5 tane ilmeğim var. Üçünü bir topluyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. Bu şekilde aşağıya doğru bir yelpazem oluştu. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doluyorum. 1, 2 zincir atlayıp üçüncü zincirin içinden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak üçlü bir trabzan oluşturdum. Bir zincir çektim. Tığımın başını bir kere doladım. İki kanattan ilmeğimi alıyorum. İlkini tek, çift, çift olarak ördüm. Bir zincir, tığımın başını bir kere doladım. Aynı yerden ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 2. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doluyorum. 2 zincir atlayıp üçüncü zincirden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift aldım, bekletiyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirden ilkini tek, ikincisini çift aldım, bekletiyorum. Tığımın başını doladım. Bir boşluk, ikinci zincirin içine ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift alarak ördüm. Tığımda 5 tane ilmeğim var. Üçünü bir topluyorum. İkisini bir topluyorum. İkisini bir topluyorum. Bakın modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir tane modelimiz yukarı doğru açık, bir tane modelimiz aşağıya doğru açık. Bu şekilde bir yukarı bir aşağı şeklinde ilerliyoruz. Son modelimi de hemen yapıyorum.
Tığımın başını iki kere doladım. 2 zincir atlayıp 3. zincirden 2 2 2 alarak trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Alttaki iki kanattan aldım. 1 2 2. Bir zincir, aynı yerden 1 2 2. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. 1 2 zincir atlayıp 3. zincirin içine yine 2 2 alarak trabzanımı yaptım. Bu trabzanlar benim başta da zincirim var, sonda da tek trabzanım var. Bunlar örgümüzün kenarlarının düz bir şekilde ilerlemesini sağlayacak. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. İkinci sıraya geçişte açık olanları kapatacağız. Kapalı olanları da açacağız. Şimdi tığımın başını iki kere doluyorum. Her model yapışımızda ilk başlangıcımızı iki kere dolayarak yapıyoruz. Diğerlerini tek yapıyoruz. İlk trabzanın üzerinden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift aldım, bekletiyorum. Tığımın başını doladım. İkinci trabzanın üzerinden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift aldım, bekletiyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Üçüncü trabzanın içinden ilmeğimi aldım. 1, 2 aldım. Üçünü bir topladım. İkisini bir topladım. İkisini bir topladım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Kapalı olan trabzanımızın üzerinden ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak trabzanımı yaptım. Bir zincir, iki kanattan ilmeğimi alıyorum ve trabzanımı yaptım. Bir zincir, aynı yere yine trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Şimdi her bir trabzanın üzerine yarım trabzan yapacağım. 1 2 3. Üçünü bir, ikisini bir, ikisini bir topladım. Tekrar bir zincir, 2 2 2 aldım. Bir zincir, iki kanattan bir trabzan, aynı yere ikinci trabzan ve modelimi bitirdim. Son modelimi de Toplayarak yapacağım. Hemen hızlıca üçünü bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. 6 tane zincirim var. 1, 2, üçüncüsünün içinden ilmeğimi alıyorum. Hafif uzatarak üçlü trabzan yapıyorum. Çok kasmayın, kenarlarımız böyle toplama yapmasın. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 4, 5, 6 örgümü çevirdim. Şimdi kapalı modelim var. Hemen iki kere dolayıp 2, 2, 2 alarak trabzanımı yapıyorum. Tekrar zincir çektim. İki kanattan bir trabzan daha yaptım. İki kanattan aldım. Bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. Açık olan modelimi şimdi toplayacağım. Bir tane yarım yaptım. İkinci yarım. Üçüncü yarım trabzanımı da yapıyorum. Üçünü bir, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Bir zincir. Hızlıca artık devam edebilirim. Modelin anlaşıldığını düşünüyorum. Açık olan modelimizi kapatıyoruz. Kapalı olan modelimizi de açıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bir zincir. En son modelimi de yukarı doğru açık olarak yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Bir, iki zincir atlayıp üçüncüsünün içinden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir toplayıp bu şekilde devam edeceğiz. Dilediğiniz boyutta, dilediğiniz ölçüde çok rahat çalışabilirsiniz. Evet, modelimizi kurduktan sonra bu şekilde ne kadar model kurmanız gerektiğini de zincir üzerinden ilk sırayı yaptığımızda ayarlamanızı yapabilirsiniz. Santim çalışması yaparak da çalışabilirsiniz. Bedeninize ölçerek de çok rahat beden ölçünüzü oluşturabilirsiniz. Daha sonra Hemen büyük parçadan devam edelim. Evet, kol altına kadar, etek ucundan kol altına kadar ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsak o şekilde hiç kesme veya artırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Daha sonrasında ben göz kararı katlayarak yaptım. Ona göre sayılarını ayarladım. Siz de kaç model çalıştıysanız önümüzde, arkamızda o şekilde sayıları ayarlayabilirsiniz. Yaka boşluğu mutlaka bırakacağız. Çünkü önlerde yaka oyuntusu yok. Düz bir şekilde yukarı çıkacak. O yüzden ense boşluğu vermemiz gerekiyor. Onun için de sanırım şu kadar bir parça model 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6-7 model yeterli gelecektir. Ben sayılarımı ona göre ayarladım. Şöyle hatta bir katlayıp size de göstermek istiyorum. Evet, bakın bu şekilde katladığımda önlerimi yaptığım için ense boşluğumla birlikte arka kısmı da örülmüş olacak. Daha sonra birleştirme yaptığımızda omuzlardan ense boşluğumuz otomatik olarak oluşmuş olacak. Şimdi ne yaptım? Dediğim gibi sayıları ayarladıktan sonra hiç ipimi koparmıyorum. Örmeye başlıyorum. Ben modelimizi kurduğumuz, yani ilk şu sıradan kapalı olarak çalıştım. Çünkü etek ucunda da aynı şekilde çalışmaya başladık. Açık olarak, affedersiniz. Bu şekilde başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 model kullandım. 14. modelin ikinci trabzanın üzerine tek trabzanımı yaptım ve yukarı çıktım. Bu şekilde git gel şeklinde dilediğiniz ölçüye kadar kol altından omuza kadar dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Sonra diğer önümü yapmak için aynı modeli buldum. 14. model. Buradan ipimi bağladım. Yine 6 zincirle birlikte örmeye devam ettim. Tekrar ipimi koparttım. Şimdi sıra geldi arka bölümümüzü oluşturmaya. Evet, arka bölümümüzü oluşturmak için bakın tek trabzan yaptığım yerden tekrar tığımı takıyorum. İpimi aldım ve sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen modelimi yapıyorum.
Daha sonra diğer modelime geçiş yapıyorum. Modelimiz aynı şekilde devam ediyor. Şöyle kapattıktan sonra örmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde son tek trabzanımızı, son modelimizi buraya çalışıp son tek trabzanımızı yine başlangıç yerindeki trabzanın dibine yapıp bir üst sıraya geçiş yapacağız. Ben şimdi arka kısmını da örüp geliyorum. Daha sonrasında omuz birleştirmeleri yapacağız. Evet, sıra geldi. Arka bölümümüzde son sırayı yaparak omuz birleştirmelerini yapmaya. 4 tane zincir çektim. İlmeğimi tığımdan çıkartıyorum. Ön bölümdeki parçayı alıyorum ve köşedeki trabzanın üzerinden tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. İlmeğimi trabzanın üzerinden bağladım. Bir zincir çektim. Tığımı iki kere doluyorum. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. İki kanattan alarak ikinci trabzanımı yaptım. İlmeğimi çıkardım. Karşı taraftaki 3 trabzanın ortasındakinden ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir çektim. Üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Bir zincir çektim. 3 tane yarım trabzanımı yapıyorum. Üçünü bir topladım, ikisini bir, ikisini bir, tığımdan çıkarttım. Karşı taraftaki aynı yerden trabzan üzerinden kaydırarak kapattım. Bir zincirimi çektim. Yine ikili ikili trabzanlarımı yaptım. İkincisini yaptıktan sonra ilmeğimi çıkartıyorum ve ikinci trabzanın üzerinden ilmeğimi kaydırarak kapatıyorum ve üçüncüsünü yapıyorum. Omuz birleştirmemizi bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle de bir yakından göstereyim. Hem örgünün devamı şeklinde duruyor hem de dikmekten daha kolay olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi ben bir omzunu birleştirip geliyorum.
Evet, birinci omuzumu bitirdim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın çok muntazam, çok güzel duruyor birleştirme yeri. Ayrıca dikiş yaparken şunu da söylemek istiyorum. Dikiş yaparken bir parça da olsa bir kasma oluyor. Ama örerek birleştirdiğimizde bakın ne kadar esnek. Örgünün devamı şeklinde. Hatta bazen ayırt bile edilmiyor. Şimdi ilk omuzumu bitirdikten sonra ense boşluğunda kaç tane model kaldıysa onları boş öreceğim. Daha sonra diğer omuz sayısına göre birleştirmemizi aynı şekilde yaparak iki omuzda birleştirmiş olacağız. Daha sonrasında ipimizi kopartacağız. Diğer bölümlere geçeceğiz. Şöyle de hemen hem gösterip hem yapmaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde boş öreceğiz. Yine karşı taraftan da sayacağız. Bakalım, ben 13 tane önde model kullandığım için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane modelim benim ense boşluğum olacak. Siz kendi model sayınıza göre bu sayıyı ayarlayabilirsiniz. Benim sayılarım size uymayabilir. Şimdi ben tamamlayayım, geliyorum. Evet, önlerini yapmaya başladım. Şöyle sağ taraftan ipimi bağladım. Trabzanlar yaparak ense boşluğuna doğru geldim. Enseye de döndükten sonra diğer etek ucuna kadar geldim. Şöyle birkaç tane de sizinle yapmak istedim. Şimdi çok aşırı trabzanla doldurmayacağız. Az da yapmayacağız. Çok fazla yapıp dalgalandırma ya da az yapıp kasma yaptırmayacağız. Şimdi şurada bakın, zincirli bölüm trabzanlı bölüm olarak ilerliyor. Zincirlerin içine 1, 2 tane, tam birleştirme noktasına bir tane, trabzanlı bölüme 3 tane. Trabzanlı bölüm zincirli bölümden bir parça daha uzun duruyor. O yüzden oraya 3 tane yaptım. Her birleştirme yerine bir tane yapıyorum. Biraz göz kararı ama sayılarını da söylemek istedim. Şöyle 3 tane şuraya güzel olur. Son trabzanlarımı da yapıyorum. 1, 2, bu da 3.
Şu tam köşeye bir tane. Daha sonra bu ipi arkadan sabitleyeceğim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Tığımın başını doladım. Şu ilk gelen trabzanın ön bölümünden trabzanımı yaptım. İkincisinin arka bölümünden yine önden, arkadan. Bu şekilde bir önden bir arkadan olacak şekilde başladığım noktaya kadar yapacağım. Şöyle birkaç tane daha yapayım, hemen göstereceğim. Bu şekilde bir önden bir arkadan trabzanlarımızı yapıyoruz. Başladığımız noktaya, ipimizi bağladığımız noktaya geldiğimizde yine 3 zincir çekeceğim. Üst sıraya geçeceğim. Öndekileri önden, arkadakileri arkadan olacak şekilde tekrar bir sıra daha yapacağım. Dilediğiniz sıra sayısınca yapabilirsiniz. Sıralarınızın zeminle birlikte tek sayı olması gerekiyor. Ön bölümün şöyle güzel durması için 3-5 sıra bu şekilde lastik çalışabilirsiniz. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Evet, sıra geldi kollarımızın yapımına. Şöyle tam koltuk altından iki trabzanı yaptığım noktadan ipimi bağlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Hemen ilk gelen boşluğun içine trabzanımı yapıyorum. Modelin devamı şeklinde olacak. Bir zincirimi çektim. Gelen boşluğun içine 3 tane yarım. Bu şekilde her bir boşluğun içine modellerimizi kurarak ilerleyeceğiz. Dönüp aynı yere geldiğimizde tekrar bu noktaya son trabzanımızı yapıp bir üst sıraya çıkacağız. Yine git gel şeklinde olacak. Daha sonrasında istediğiniz uzunluğa gelinceye kadar örebilirsiniz. Şöyle diğer kolumdan hemen bir göstermek istiyorum. Bakın aynı yerden başladım, aynı yerde bitirdim. Model zaten kendini tekrar ediyor. Kol ucuna da zeminle birlikte şöyle iki sıra ters yüzden başladım, onu da söyleyeyim. Ters yüzündeyken trabzanlarımı yaptım. Düz yüzündeyken de Lastiğimi yaptım. Fazla da çalışabilirsiniz. Orası tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben şöyle fakir kol, zaten düşük omuz olduğu için bu kadar kol da zaten dirsek altında kalıyor. Ölçtüm. Siz de dilediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Ben daha sonrasında şöyle ip de ayırdım dikiş için. Dikip kapatacağım. Sonrasında beden ölçülerini konuşmak için geliyorum. Evet, hırkamı bitirdim. Kolları da çok güzel oldu. Kollarının böyle kısa durduğuna bakmayın. Dirsek altına kadar iniyor. Beden ölçüsüne gelince 42 beden 46 beden arası çok rahat olur. Hatta önü biraz açık giyerim derseniz 48 bedene bile çok rahat olur. Şöyle bir modeli tekrar göstereyim. Ben biraz ütü yaptım, buharlama yaptım. Size de tavsiye ediyorum, daha düzgün duruyor. Şöyle tekrar bir katlayayım. 5 yumak tam gitti. 205 metre metrajı var yumaklarımın. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Çok güzel oldu. Çok güzel bir model. Çok şık duruyor. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.